Seçimini yap. En sevdiğin şarkılardan bir tanesi. Sence gitarlı mı olmalı, gitarsız mı? Karar senin. Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli. Tenim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli. Tenim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli. Bir cefam var idi bin oldu, aktı gözüm yaşı sel oldu. Bir cefam var idi bin oldu, aktı gözüm yaşı sel oldu. Yaz varım döndü kış oldu, sen benden gittin gideli. Yaz varım döndü kış oldu, sen benden gittin gideli. Bir cefam var idi bin oldu, aktı gözüm yaşı sel oldu. Bir cefam var idi bin oldu, aktı gözüm yaşı sel oldu. Yaz varım döndü kış oldu, sen benden gittin gideli. Yaz varım döndü kış oldu, sen benden gittin gideli. Yaz varım döndü kış oldu, sen benden gittin gideli. Seçimini yap. Gitarlı mı, gitarsız hali mi daha güzel? Şarkını seç, tarzını seç ve yorumlarda buluşalım. Müzikle kalın, hoşça kalın.